Evet, günaydın. Allah'ın rahmeti hepimizin üzerine olsun. Göklerde ve yerde bütün varlıklar Allah'ı sabah akşam, kimileri gece gündüz hiç durmaksızın tesbih ederler. Fakat siz onun, onların tesbihlerini anlamazsınız. İşte sabah zikrine başlayan kuşlar ve diğer canlılar. Gerçekten dinle, duymak için, duymak için dinlemek gerekir. Dinlediğini anlamak için de Allah'la Allah'ın ayetlerini okuyup üzerinde ince ince düşünmek gerekir. Samimi olduğumuz sürece apaçık gerçeği hem görüyoruz hem işitiyoruz. Bütün kalbimizle de emin oluyoruz. Bundan daha e, büyük bir kanıt da kendi üzerimizde bulma, bulmaya e, daha büyük bir kanıt aramamız da zaten e, en fazla bizi daha e, ziyana sokar. E, gerçek kanıtı veren Rabbimize hamdolsun. Kalp ile görebilmeyi hepimize e, nasip etsin. Çünkü gerçekte gözler körelmez, göğüsler içindeki gö- kalpler körel, körelir diyor Rabbimiz. E, evet, işit, işitmek için de dinleyip Rabbin ayetlerini okuyup düşünmek gerekir. Samimiysek gerçek gözümüzün önünde, kalbimizle emin olduğumuz şekilde göreceğiz. Esselamun Aleyküm. Allah'ın rahmeti hepimizin üzerine olsun.